Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Yine ALES DGS tarzı bir cümle oluşturma sorusu görüyoruz arkadaşlar. Cümle tamamlama sorusu görüyoruz. Ünlü yazar kaleme aldığı bu son romanında hikaye ile nokta nokta sorulara gömülen bir kızın görüp duyduklarını anlatıyor. Hikaye ile başka bir şeyi bir kıyaslama, bir karşılaştırma anlamı olduğunu düşünebilirim. Yazar romanda gerilim ve macerayı ve bunların içine kimi fantastik ögeleri de ekleyerek ilginç bir metin ortaya çıkarıyor derken macera ve gerilimi romanda birleştirdiğini düşünebiliyorum arkadaşlar. Şıklara bakacak olursam birinci boşluk için hikaye ile hakikat arasında diyebilirim. Zamanı üstün tutarak, hikaye ile zamanı üstün tutarak diyemeyiz arkadaşlar. Hikaye ile bugünün özünde sorulara gömülen yine anlamsız olduğunu görüyorum. Hikaye ile olayların başlangıcında sorulara gömülen bir kızın olabilir diye düşünüyorum. Hikaye ile insanın ömründe sorulara gömülen yine anlamsız olduğunu görüyorum arkadaşlar. İkinci boşluğa da bakacak olursam romanda gerilim ve macerayı yani bir araya getirerek gibi bir anlam düşüneceğim için bir potada eritip yani tek yerde, tek konuda buluşturup birleştirmeye çalışıp demiş, biçimlendirip demiş. Yine biçimlendirip de diyemeyeceğimi görüyorum arkadaşlar. En mantıklı cevabın Adana geldiğini görüyorum. Cümleyi tam anlamıyla okuyacak olursak, ünlü yazar kaleme aldığı bu son romanında hikaye ile hakikat arasında, hikaye ile gerçekler arasında sorulara gömülen bir kızın görüp duyduklarını anlatıyor. Yazar romanda gerilim ve macerayı bir potada eritip yani birleştirip bunların içine kimi fantastik ögeleri de ekleyerek ilginç bir metin ortaya çıkarıyor şeklinde cümlenin anlamlı bir hale aldığını görüyorum sevgili arkadaşlar. İkinci sorumuzun doğru cevabı da Adana geliyor.